Maria Montessori'nin kurduğu ilk çocuk evi Casa dei Bambini adında ilk çocuklar evini kurduğu zaman, daha doğrusu kurmadan önce hazırladığı bu materyalleri ilkokulda denemek istiyor. İlkokul öğrencileriyle kullanmak istiyor. Materyallerin etkisini görmek istiyor. Dönemin Milli Eğitim Bakanı, yani okullarla ilgilenen kısım, idari kısmı izin vermiyor buna. Maria Montessori de kendi yöntemini, bu materyallerinin kullanacağı bir sınıf arıyor. Roma'da bir bölgede inşaat kuruluyor. İnşaatta çalışan işçilerin çocuklarının boş gezdiğini ve o binaya, o inşaat alanına zarar verdiğini söyleyenler çıkıyor. Şirketin sahibi, inşaat şirketinin sahibi Maria Montessori'nin adını duyuyor ve ona bir teklifte bulunuyor. Diyor ki ben çalışan işçilerin çocuklarını diyor senle bir ev kiralayalım, bir yer kiralayalım. O çocukları oraya bırakalım. Sen hem kendi eğitim yöntemini uygulamış olursun, hem ben çocukların binama zarar vermesini engellemiş olurum diyor. Maria Montessori bu fikre çok seviniyor. Hemen bir ev daire kiralayarak ve bir öğretmen tutarak çocuklara eğitimine başlıyor, çocukların eğitimine başlıyor. Yalnız sınıf olarak tam bir sınıf değil. Çünkü okuldaki sınıflar sıra sıra olur, tahta olur. Ne yapıyor Maria Montessori? Bunu düşünüyor. Daha çok çocukların boylarına uygun dolaplar, masalar, sonra kendi hazırladığı ahşaptan materyalleri getiriyor ve bir öğretmen tutuyor. Öğretmene bu materyallerin kullanım şeklini gösteriyor. Bu materyalleri de çocuklara öğretmesini istiyor. Kullanım şeklini öğretmesini istiyor. Çünkü sadece materyallerin etkisine bakmak istiyor yani bence. Çocuklar materyalleri kullandığı zaman Maria Montessori onları gözlemliyor ve bir şeyi fark ediyor. Sıkıntılı olan, zihinsel olarak sıkıntılı olan çocukların kullandığı materyallerin onlara etkisiyle normal çocuklarda bıraktığı etki çok farklı. Ve şaşırıp kalıyor. 3 yaşında ve 3 yaş ile 7 yaş arasındaki çocuklardan oluşan bu sınıfta, bu evde bu materyallerin etkisini çok çok iyi olduğunu görüyor. Yazı patlaması yaşıyor. Çocukların çoğu yazmaya başlıyor 3 yaşında, 4 yaşında. Zaten Montessori eğitiminde yazma okumadan önce geliyor. Tabii yazdıkça okumaları da artıyor ve tüm Roma'da, İtalya'da Maria Montessori'nin bu eğitim sistemi duyulmaya başlıyor. Zaten Maria Montessori'nin amacı ilk duyuları eğitmektir diyor. Çocukların duyularını eğitirsek diyor, çocuklar her şeyi öğrenir diyor. Yabancı olmaz hiçbir şeye. Yani bir çocuğun diyor eline koyamadığın nesneyi, bilgiyi, varlığı diyor zihnine koyamazsın, bilgi olarak veremezsin. Zaten Montessori'de somut materyal vardır. Somut materyallerden soyut bilgiye ulaşır çocuk. Önce somutla çalışır çalışır ve onu ilerleyen yıllarda, ilerleyen günlerde soyut bilgi haline getirir.
Öncelikle çocukların duyularını eğitmek gerekiyor Montessori eğitiminde. Ve bunda ise baktığımız zaman çocuklara çeşitli materyaller gerekiyor. Maria Montessori çocukları gözlemlerken neye ihtiyaç olduklarına, neye ihtiyaç duyduklarına bakıyor ve ona göre materyal hazırlıyor.